Merhaba. Hoş geldiniz. Sana
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
hoş geldiniz.
Bugün Yahya ile beraber, yani kardeşim Yahya ile beraber ve sizlerle beraber Roblox Metro Life oynayacağız. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayınız. Hemen başlıyorum. Bugün biraz şehirde dolanmak istedim. Araç. Şu bisiklete aşık oldum. Bisikleti nasıl kilitleyebilirsin? <laughs> Aa, iki kişilik. Çok iyi. Birini de alırız arkamıza. Aa, arabam Dacia. Seviyorum çift kale Martia. Göremedik kimseden.
Sana baya baya.
Hadi ya. Gel kalbimi yıt ya. Ya ya. Öldüm sana da bakayım.
Sana baya baya.
Bu kadar olmaz da.
Ama
Repo Çempes baba.
baba. Ya tabii ki. Öldüm sana baya baya.
Nereye gidelim?
Bu dedi.
Bisikletin tatlılığı şaka mı? Bu arada arkadaşlar, avatarım yüklenemedi ve değiştiremedim.
Hoş geldin.
Robux'um bitti ya, Robux'um bitti. Her bölümde bunu söylüyorum. Bazıları anlamıyor beni galiba. Sınıf arkadaşlarımdan bahsediyorum.
Of, tabii ki.
Burası neresi arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Şu cami tarzı bir yer var. Girdik sanki oraya ya. Girmiş miydik? Yahya hatırlıyor musun? Hep senle çekiyorum videoları da o yüzden soruyorum. Girdik mi Yahya buraya?
Gördük.
Nasıl girdik ya? Ben girdiğimizi hatırlamıyorum arkadaşlar. Bakayım. Şöyle ben gireceğim ya. Burası nereye? Tapınak gibi bir yer yani, cami gibi bir yer. Ama arkadaşlar burayı ben hiç yani girdik ha, girmiştik bir keresinde, hatırladım da. Yani videolarımda girmiştik. Şuradan bir aşağı gidelim mi ya? Biraz spor yapalım. Durun sağ sol. Sağ sol bak. Bir kere bana böyle oynuyordum ben mutlu mesut. Araba bir çarptı. Yeni bir mesaj alındı. Bismillah. Kim attı acaba? Çok merak ettim. Neyse boşverin. Kafama vurdun ya ya. Kafama vurdun. Burası ne? Rezidansı. Düştün mü?
Korktum.
Korktu arkadaşlar, yataktan düştü. Bir geçmiş olsun. Yahya'cığım bak yine düşeceğim. Rezidansa geldik. Çok iyiyim. Alkış.
Herkes
Rezidans keşfettik. Bir alkış alayım. Ay, yeni bir mesaj alındı. Metro Life gönderiyor bu arada.
şimdi kurtuldu.
Yeni güncelleme, kiralama bakalım. İyi, iyi arkadaşlar. 2 yatak odalı. 402. Burası kalmış canlar. Estetik ve modern.
Reksiyon merkezi. Bir yatak odalı, iki yatak odalı daha güzeldir. Kiralıyorum. Hayır ya arkadaşlar ya. Gelin ben size şehre Neyse burası dursun, belki geliriz.
Ama kurtulacağız yine.
Hı. Kurtaracağım mı? Arkadaşlar nereye gidiyorum ben ya? Yahya ile öyle gelirken. Tek elle oynuyorum şu anda bu arada. Şimdi iki ele çıktı. Araç. Bisikletimiz nerede bizim Yahya?
Burada.
Evet.
Burada.
Alaaddin lambayı ben sattım. Gittim kendime bir saat aldım. Submarina. Hani çağırdın kızlar neredeler Osman? Biz Beşiktaş'ta, onlar Caddebostan. Nerede biz şu an? 11 11 11 11 10 üzerinden 11 ne 11? Biz şöyle geldik.
Burada.
Buraya girdik mi? Market mi Yahya bura galiba? Burası gerçekten market olabilir.
Yani.
Evet. Baskın. Bu kızı ben geberteceğim. Çok iğrenç giyinmemiş. Uzun makarnaya benziyor.
Hadi bakalım.
Uzun makarna.
Bakalım.
Ay tipi, yüzü gördünüz mü? Aa! Bakalım şuradan. Arkadaşlar bu arada Yahya yırtınıyor şu an. Evet, bana şuradan bir İskender gönder. İskender bu arada da yemem. Yani sevmem. O kadar bayılmam. Şu anda yani aklıma geldi, ne bileyim. Öyle geldi aklıma. Öyle geldi aklıma ya.
Gel.
Bir ev alalım biz. Ay araç değil. Kusacağım bu arada ya. Midem bulandı şu an. Gerçekten arkadaşlar. Evim mi var benim?
Ya.
Kal. Evler. Evim varmış arkadaşlar benim evim. Böyle güzel villanın yanında. Oha bu ev çok büyük. Ben de aynısından alacağım. Para mevzu değil. Benim inandığım senin çocuğu bile doğru aldı. Ben seviyene de Ben kalanı siz. Şuradan. Şuraya bakayım. Ay midem bulandı vallahi. Kusacağım. Ay.
Tabii 2 Robux'um olunca böyle oluyor. 2 tane Robux'um kaldı ya. Bir daha alacağım arkadaşlar. Robux karakterimi de değiştiremiyorum. Bu mu popüler? Çok tipsiz bir ev. Ben önceden almıştım arkadaşlar. Mükmüş yalnız. Hoşuma gitti. Oha nasıl kalmış? Arkadaşlar havada kar yok bu arada.
Baba baba gittim.
Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım. Gittim kendime bir saat aldım. Marina.
Baba gittim.
Hani çağırdın kızlar. Neredeler Osman? Biz Beşiktaş'ta, onlar Caddebostan.
Kaçıyoruz.
Yahya de bakayım hani çağırdın. Bak dede video çekeceğiz. Hani çağırdığın kızlar neredeler Osman? Yüzük ne demek peki? Oha ev çok lüks. Hoşuma gitti yani. Kapı kilit. Yahya yapma. İner misin ablacığım? Yahya mal bir çocuk bu arada arkadaşlar söyleyeyim.
Ölüyor.
Dur abla.
Bu ne?
Kaç. Yahya dur.
Ay,
Düştü. Yahya. Bu arada arkadaşlar oyunda Yahya. Videoda yüzümde ne kadar makyaj var. Yani abartıyorum da.
gittim.
Evet düştün. Şımarıyorsun çünkü. Evet arkadaşlar böyle lüks bir ev. Şöyle bir oturma grubu var. Hemen hızlıca tanıtacağım. Ama detayları da bakarız. Tuvalet rengine mükemmel. <laughs> Çekiminin rengine aşık oldum aşıklar. Burası nere? Açık. Yatak odası gibi bir yer. Böyle televizyonu falan var. İçeride mi kaldık? Dışarıda kalmışız. Dışarıda kalmak daha iyidir. <laughs> Böyle oyunlarda öyle. Yatağımız burada. Güzel, güzel. Bunları değiştireceğim bu arada. Yeni yıl, yeni yıl, hoş geldin bize. Mutluluk ve sağlık getirdin bize. Ey, yeni yıl, yeni yıl, hoş geldin bize. Nefes alamıyorum canlar bir de. Lay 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 lay. Çok yakıştı ya. Lay lay lay. Çok yakıştı diyorum Yahya'cığım.
Babaya söylerim bak. Arkadaşlar babaya söylerim. Zıplama. Bir daha video çekemeyiz. Babam Yahya ile çekme der. Ben de mutluluk. Bana gelen mutluluk. Bir babam Yahya ile bir daha video çekme sakın der ve bana gelen mutluluk. Dedi ne haber? Dedim iyidir. Dedim e dedi dedi e dedim iyidir. Hadi balkon bu. Yuh yani gerçek lükslüğe bakar mısınız? Çok güzel ama kilitleyelim. Hani çığırdın kızlar neredeler Osman? Biz Beşiktaş'ta onlar Caddebosman. Şöyle göstereyim. Bu ne ya? Tövbe tövbe yani çok saçma. Şöminemiz. Onu severim böyle şömine. O ikili. İkili diyorsun. Bu ne oluyor? Bunu bilmiyorum. Klozetimiz var. Çok güzel bir. Bura nere? Ha, yatak odası değil mi bura? Ben de tek tuvalet sandım. Evet. Başka? Bakayım. Tamam, her yeri tanıdık. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı kesinlikle unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, bizimle kalın.
Çiçeği.